Selam. İnsan aslında önce kendine kızmalı ama biz hep başkalarına kızmayı tercih ediyoruz. Kendime kızmadığım vakit bana ve benim yaşadığım olayların benzerlerini çekerim ben. Ben bu olayları çektiğimde de hiç düşünmüyorum ve sonra diyorum ki bunlar beni niye buluyor ki? Hep de benim başıma gelir. Oysa ki benle alakalı her şey. Benimle ilgili sorunlar, benimle ilgili insanlarla çevrili olurum ben. Anlamadığım sürece de bu böyle gelir gider. Ben neye değer veriyorsam o değer verdiklerimle çevrili olurum. Maddi e, imkanlara değer veriyorsam buna değer veren insanlarla beraber olurum. Hayatında edep hayaya önem veriyorsam bunlarla çevrili olurum. Ahlaksızlığa önem veriyorsam ahlaksızlarla beraber olurum. Çünkü ben de ahlaksızlık yaparım. Şu an Türk toplumunun zaten yüzde doksanı ahlaksız. Ne, neden bu sonuca geldik biz? Çünkü maddi gelirleri ön plana aldık. Maddi gelirlerimizi ön plana aldığımızda bunu da doğru yollarla yapmadığımız için de ahlaksız bir toplum olduk. Bunu da zaten kılık kıyafetle de destekledik. Günlük hayatımızdaki e, hal ve hareketlerimizde de öne çıkardık. Hepimiz para kazanma derdindeyiz, kaliteli yaşam derdindeyiz. Fakat günün yirmi dört saat olduğunu unutuyoruz. Kazandığımız parayı da zaman, yer, harcanacak yere göre ayırmamız gerekir. Elbette ki hepimizin çok parası olsun. Hepimiz kimse kimseye ihtiyaç duymasın. Öyle bir derdimiz yok. Ancak buna ahlaki değerlerle sahip olmak başka bir şey. Bir gecede zengin olup bu şekilde de hayatı sürdürmek başka bir şey. Şu an diyoruz ya, Türk toplumu yüzde doksanı bir gecede zengin olan, ertesi gün hayat kalitesini değiştiren insanlarla çevrili. Buna benim ailemde de var, başkalarında da var. Ne oluyor? Onların yapmış olduğu ahlaksızlıktan aslında ben de etkileniyorum. Ben ne kadar hayatımı düzgün yaşamaya çalışsam da, hak, hukuk, adalet çerçevesi içerisinde erdemlerimi geliştirsem de, benim soyumda yapılan bir yanlış bana da geliyor. Ve ben bu sefer o yanlışı da düzeltmek zorunda kalıyorum. Çünkü ben bu bilinçle gelmişim. Yoksa burayı bir harman yeri olarak görüp de gönül eğlendirilecek, keyif yapılacak yer olarak görürsem olaylar daha başka bir yere gelir. Niye bu kadar çok biz maddiyata önem verdik? Çünkü bilgiden uzaklaştık. Bilgiden uzaklaşırsanız onun yerine maddi değerler alır ve siz ona göre tıpkı Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ye kürküm ye devrine dönersiniz. Şu anda da herkes birbirine ye kürküm ye diyor. Yani utanmasa insanlar, kürk yasak olmasa hayvanları kesip, hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı Yasemin Yalçın'da, plajda kürk giyip dolaşacak. Şu an o safhadayız aslında.
E, işte evimizi gösteririz sosyal medyada. Misafir almayız ama evimizi gösteririz. Yediğimiz, içtiğimizi en ince ayrıntısına gösteririz. Gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri en ince ayrıntısına gösteririz. Kendimizi en güzel şeklimizle gösteririz. Nasıl görünsek bizi böyle görsünler. Biz aslında böyleyiz. Ama bakarsın e, kıyafetinle ça- e, karşıladığını bilgisiyle de uğurlarsın. Ama bilgi sıfır. Bilgi nedir? Bilgi elde erdem geliştirmek için verilmiş bir şeydir. Allah bu dünyaya bizi gönderdiğine göre diyor ki erdemlerinizi geliştirin. Ahlak en büyük erdemlerden biridir ve yasalardan biridir de. Bu da şu an Türkiye'de yok oldu. Biz kendimize saygımız olmadığı için sadece bulunduğumuz metrekare içerisindeki saygıyı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Oysa ki bütün doğayı hak ediyoruz. Doğa da bizi hak ediyor ama biz en fazla zararı yaşadığımız doğaya veriyoruz. O doğaya zarar veren kim? Yine benim, yine insan değil mi? Çiftçi efendisi de hanımefendisi de toprağa zarar verir. Daha fazla ürün elde edeceğim diye ürüne zarar verir. Ondan sonra da ağlarız. Bu sene mahsul oldu ya da olmadı. Ya da çok mahsul oldu ama toprak verimini kaybetti. Başka şehirlere gidelim, başka ülkelere gidelim, ekelim, biçelim. Bunu yapan kim? İnsan. Artık biz sallanıp silkelenmemiz gerekir. Yani yaşadığımız ortamları kötüleştirmek için sanki e, robot çağı başladı ya, hani robotlar gelecek, onlar ne yapacak bilmiyorum ama herhalde hepsi hepimizi oturup bir gecede boğazlayacak. Çünkü bunu hak ettik biz. Biz dibi görmek zorundayız. Dibi göreceğiz. Hani denizde dibi gören yüzmeyi en iyi şekilde öğrenir ya, bu tekniktir zaten. O dibi gördükten sonra çıkmayı başaran zaten hayatta kalacaktır. Biz bu mücadeleyi hep verdik. Atatürk sayesinde de hep verdik. Hep bir mücadele içerisindeydik ama bu güzelim vatanı yok etmek için el birliğiyle çalışıyoruz. Maddi imkanlarımız çok olsun. Alalım, har vuralım, harman savuralım işte. Ee, daha fazla e, üretime katkıda bulunmak yerine daha fazla tüketime katkıda bulunalım. Daha fazla bilgiye önem vermek yerine daha fazla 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 ne varsa hepsinden yapalım. Ama bunları yapan yine kim? İnsan. Biz kendimiz şikayet ediyoruz. Bunları yapanlara da kızıyoruz. Ama biz de bunların içindeyiz. Bize de bir imkan verildiği vakit biz onu nasıl kullandığımızla alakalıyız. Eğer o imkanı nedir, nasıl kullanıyoruz? Ben kendimi düşünüp kullanıyorsam, soyumu sopumu, geleceğimi geçmişimi mahvediyorsam zaten orada hayat bitmiştir. Ve şu an biz bitmiş bir hayatı yaşıyoruz. Ne kadar anlatsak da. Ben kendi hayatımı, kendi soyumu ne kadar düzeltmeye çalışsam da bir yere kadar. Burada el birliğiyle bu işi yapabilmeliyiz. Ee, biz bu cennet vatanı kanlarla aldık değil mi? Savaşarak aldık. Şimdi de çok rahat bir şekilde gözden çıkardık, veriyoruz. Bu bir teknik olabilir, bu bir ahlak olabilir ama eninde sonunda bu şekil yine eski haline gelecek.
Eski haline bir şekilde gelecek. Ama biz onu görürüz, görmeyiz. O zaman göremediğimiz bir zaman dilimi içinde şimdiden bir şeyler yapmalıyız. Evet, birimiz yapacağız, birimiz yıkacağız ama her zaman güzel olan, iyi olan, ahlaklı olan ve bu erdemlere sahip olan kazanacak. Ve ben buna inanıyorum ve ben bir küçük hareketle başlıyorum her zaman. O hani kelebek etkisi mi dersiniz, placebo etkisi mi dersiniz, ne dersiniz deyin. O kelebeğin çırptığı bir kanadın Afrika'da duyulması gibi hepimiz el birliğiyle bir şeyleri düzelteceğiz. Ama kimi düzelteceğiz? Önce kendimizi düzelteceğiz. Kendimiz çok çok iyiymiş havaları yaratmayacağız. Bizim Bayburt'ta bir tabir vardır böyle kendini çok iyi anlatana, kendini olduğundan fazla gösterene hep şişiyor derler. Yani aslında Türkçe tabiri ödem yapıyor. <laughs> Şişmek dediği yani kasıntı, kibir. Bunlara şişmek tabiri kullanılmış. E, sağlık açısından da ödem yaparsınız, şişersiniz ya böyle olduğunuzdan fazla gösterirsiniz öyle. Hepimiz bir şişmiş haldeyiz yani. Hepimiz en iyi halimizde olduğumuzu düşünüyoruz. Nerede en iyi halimizdeyiz? Mutluluk tabloları çiziyoruz. Hangi mutluluk tablosu çıkıyorsun? Çek oradan parayı pulu bakalım mutlu musun sen? Nereye kadar mutlusun sen? Ya da sağlığını çek bakalım mutlu musun sen? Yani hep bir tablo yaratma derdindeyiz ama o tablo bu coğrafyaya uygun bir tablo değil. Bu coğrafyayı bozmak için ellerimizden geleni yapmışız. İşte Alanya'dayım şu an. Dağlar, tepeler ev olmuş. Ya dağ, dağı sen bunu veren yetkili makamın, işte o imzayı atan arkadaşların sorumluluğunda değil bu sadece. Orada çıkıp oturan da, o oturan kendi soyunu zaten bozdu. Ben onu görüyorum, ben bu sözü söylüyorum, ben de kendim etkileniyorum. O kadar üzücü bir şey ki her şeyi yok etmeye çabasındayız. Ama doğa zaten Allah bunu yok edecek. Eninde sonunda Lut kavmi ve diğer kavimler gibi biz de batacağız. İşte o batanların içerisinde yine bir iyilik hareketinde bulunmamız gerekiyor. Hepimiz bir iyilikle başlayacağız. Kendimiz bu hareketi yaptıkça bir şekilde zamanla, o zaman nasıl bir zaman bilmiyorum ama her şey yine değişecek. Neydi? Önce kendimizden başlıyoruz. Sevgiler.